Özel günler üzerine. Batı kültü her şeyi tanımlar, standartlaştırır, norm belirler, kanonize eder. Kural koyar, yasalaştırır ve legalize eder. Bir şeyi tanımladıktan sonra onu rasyonelize eder. Bilimsel bir temele oturtur, geçmiş, hal ve geleceğini sorgular. Sembolize eder, ikonlaştırır, ritüel ve seremonileştirir, onu müzik ve dansla birlikte sekülerize ederek folklorleştirir. Daha sonra ondan bir kültür üretir, ekonomik bir metaya dönüştürür. Rasyonalistler, pozitivistler için bilim, dini nasların yerini alacaktır zamanla. Devlet süreci kontrol ederek, kutsal bir tarih ve çerçevesini siyasetin çizeceği din yerine ikame edilecek bir kültüre dönüştürecek ve onu folklorik bir eğitimle gelenekselleştirecektir. Bunu bir kenara not edin. 19. yüzyıldan itibaren tüm dünyada eğitim, medya, sanat, 20. yüzyıldan sonra STK'lar üzerinden yapılmaya çalışılan budur. Bugün konu sermayenin sponsorluğunda uluslararası örgütlerin desteklediği bir projeye dönüştürülmüştür. Ve bugünler artık sermayenin de desteklediği bir sektör haline gelmiştir. Derviş Nikolaus, 1927'de Kaliforniya'da bir Uni tarafından Coca-Cola'nın reklam kampanyası için üretilen bir maskota dönüştürüldü. Santa Claus aslında milattan sonra 325'te 1. İznik Konsülü'ne katılan bir İncil hafızıydı. Hazreti Muhammed'e peygamberlik milattan sonra 610 yılında geldiğine göre İslam'dan 285 yıl önce yaşanmış bir hadiseden söz ediyoruz. Ashab-ı Kehf olayı milattan sonra 200 yıllarında gerçekleştiği ve uyanışlarının milattan sonra 4500 yıllarında gerçekleştiğine ilişkin rivayetler var. Yani o zamanlardan söz ediyoruz. O yıllarda yaşanmış Hanif gelenekten gelen bir aziz, 20. yüzyıl başında pagan bir Nordik efsane ile harmanlanarak bir tüketim maskotuna dönüştürülebiliyor. Tam bir sahtekarlıktan söz ediyoruz. Magna Carta dedikleri ilk insan hakları belgesi değil, kralla derebeyleri arasında işbirliği anlaşmasıdır. Ya da ulus devletlerin doğuşuna esas teşkil eden, uluslararası düzenin inşasının başlangıcı kabul edilen Westfalya Anlaşması, sömürü mirasının paylaşımı konusunda kilise, Vatikan, papalık, tapınakçılar, haçlılarla derebeylerinin yaptığı bir sömürü temelli çatışmama, işbirliği ve paylaşım anlaşmasıdır. Batı'nın günleri, dostlar alışverişte görsün kabilinden bir makyaj malzemesidir.
İznik Konsili, milattan sonra 325'te 1. Konstantin tarafından İsa'nın gerçek Tanrı olup olmaması tek bir İncil'in kabul edilmesi için toplandı. Ama beklenen olmadı. 4 İncil'de uzlaşma olduğu açıklandı. Diğer İncil'ler yakılmak istendi ama bir takım ruhaniler buna karşı çıktı. Mesela Barnaba İncil'i de bunlardan biriydi. Özellikle Kudüs, Mezopotamya ve Mısır'dan gelenler tek Allah inancına sahiptiler. Zamanla Azizler Günü, Şehitler Günü kutlamaları başladı. Bir yandan da bu günler pagan geleneğindeki kişilerle, günlerle ilişkilendirildi. Cadılar Günü zaman içinde festivallere dönüştürüldü. Yahudilikten gelen azizler de bu listeye eklemlendi. Zaman içinde Hasidizm ve Kabalist hareketler dini önderlerini aziz olarak kabul ettiler. Şefaat bulmak amacıyla mezarlarını ziyaret ettiler. Hristiyanlar daha sonra kanonik azizleri katalog haline getirdi. Bu konuda Katolik, Ortodoks ve Anglikan Kilisesi köklü bir geleneğe sahip. 1800'lerden sonra dünyadaki sömürü mirası içinde dikkat çekici kişiler, olaylar, motifler, kültürel bir zenginlik olarak evrensel kültür mirası olarak katalog günlere, törenlere dönüştürüldü. Ocak ayında kutlandı Kayserili Basil, 2 Ocak Batı Kilisesi, 1 Ocak Doğu Kilisesi, Neyzanuslu Gregorius, 2 Ocak Batı Kilisesi, 25 ve 30 Ocak Doğu Kilisesi, Nisalı Gregor, 10 Ocak, Timoteus, 22 Ocak Doğu Kilisesi, 26 Ocak Batı Kilisesi, Enkrali Klementos, 23 Ocak, Altın Yağızlı Yuhanna, Chrysostom, 27 Ocak, Thomas Aquinas, 28 Ocak, Giovanni Bosco, 31 Ocak. Bu azizler böyle uzayıp gidiyor. Mesela UNESCO tarafından ilan edilen günlere gelince, 14 Ocak Dünya Mantık Günü, 24 Ocak Afrika ve Afrika kökenli Kültür Dünya Günü, 4 Ocak Uluslararası Eğitim Günü, 27 Ocak Uluslararası Soykırım Kurbanlarını Anma Günü, 11 Şubat Uluslararası Bilimde Kadın ve Kız Çocukları Günü, 13 Şubat Dünya Radyo Günü, 21 Şubat Dünya Ana Dil Günü, 4 Mart Dünya Sürdürülebilir Kalkınma için Mühendislik Günü, 8 Mart Dünya Kadınlar Günü, 14 Mart Uluslararası Matematik Günü, 20 Mart Uluslararası Fransızca Konuşanlar Günü, 21 Mart Uluslararası Nevruz Günü, 21 Mart Dünya Şiir Günü, 21 Mart Uluslararası Irk Ayrımcılığının Kaldırılması Günü, 22 Mart Dünya Su Günü, 6 Nisan Uluslararası Spor ve Fiziksel Aktivite Günü, 15 Nisan Dünya Sanat Günü. 23 Nisan Dünya Kitap ve Telif Hakkı Günü. 30 Nisan Uluslararası Caz Günü. 3 Mayıs Dünya Basın Özgürlüğü Günü. 5 Mayıs Afrika Dünya Mirası Günü. 5 Mayıs Dünya Portekiz Dili Portekizce Günü. 16 Mayıs Uluslararası Barış İçinde Birlikte Yaşama Günü. 16 Mayıs Uluslararası Işık Günü. 21 Mayıs Dünya Diyalog ve Kalkınma İçin Kültürel Çeşitlilik Günü. 22 Mayıs Uluslararası Biyolojik Çeşitlilik Günü. 5 Haziran Dünya Çevre Günü. 8 Haziran Dünya Okyanus Günü. 17 Haziran Dünya Çölleşme ve Kuraklıkla Mücadele Günü. 18 Temmuz Uluslararası Nelson Mandela Günü. 26 Temmuz Uluslararası Bataklık Ekosisteminin Korunması Günü. 9 Ağustos Uluslararası Dünya Yerli Halklar Günü. 12 Ağustos Uluslararası Gençlik Günü. 23 Ağustos Uluslararası Köle Ticaretinin Anılması, Köleliğin Ortadan Kaldırılması Günü. 8 Eylül Uluslararası Okuryazarlık Günü. 15 Eylül Uluslararası Demokrasi Günü. 20 Eylül Uluslararası Üniversite Sporları Günü. 21 Eylül Uluslararası Barış Günü. 28 Eylül Uluslararası Bilgiye Evrensel Erişim Günü. 5 Ekim Dünya Öğretmenler Günü. 11 Ekim Uluslararası Kız Çocukları Günü. 13 Ekim Uluslararası Afet Riskini Azaltma Günü. 17 Ekim Uluslararası Yoksullukla Mücadele Günü. 27 Ekim Dünya Görsel İşitsel Miras Günü. 2 Kasım Uluslararası Gazetecilere Karşı İşlenen Suçların Cezasız Kalmasını Sona Erdirme Günü. 5 Kasım Uluslararası Roman Dili Günü. 5 Kasım, Kasım ayının ilk perşembe günü okullarda siber zorbalık da dahil olmak üzere şiddet ve zorbalıkla mücadele günü. 5 Kasım Dünya Tsunami Farkındalığı Günü. 10 Kasım Barış ve Kalkınma için Dünya Bilim Günü. Kasım'ın 3. Perşembesi Dünya Felsefe Günü. 16 Kasım Uluslararası Hoşgörü Günü. 18 Kasım Uluslararası İslam Sanatları Günü. 25 Kasım Uluslararası Kadına Şiddetin Ortadan Kaldırılması Günü. 26 Kasım Dünya Zeytin Ağacı Günü. 29 Kasım Uluslararası Filistin Halkı ile Dayanışma Günü. 1 Aralık Dünya AIDS Günü. 3 Aralık Uluslararası Engelliler Günü. 10 Aralık İnsan Hakları Günü. 18 Aralık Uluslararası Göçmenler Günü. 18 Aralık Dünya Arap Dili Günü.
Görüldüğü gibi uluslararası sistem kimseye kendi adına var olacakları bir alan bırakmıyor. Bugünleri yapacak olan, çerçevesini çizecek olan bir beyaz sahip var. Bazı şeylerin farkına varmak için çok geç kaldık, bazılarımız hala oynanan oyunun farkına varmış değil. İşte muasır medeniyet, o tek dişi kalmış canavar böyle bir şey. Selam ve dua ile.